Dostlar hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi kanalıma hoş geldiniz. Konyaaltı sahilindeyim. İnanılmaz güzel bir hava var ama tabii ki sabah çok soğuktu. Süper bir av geçirdik. Yani süper derken kötünün iyisi diyelim. Çok kötü değildi, çok iyi de değildi. Orta seviye güzel bir avdı. Ters işte kaldım. Koçaranlar oldu, koparanlar oldu. Güzel oynaklar oldu. Oynakların içine LRF'lerle indirdik. Alamadık balığı. Çok uzaktaydı balıklar. Bizim atış mesafemizde değillerdi. Sıkıntı yok. Destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmuyoruz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bizleri sizler büyüteceksiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler dostlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kardeşim günaydın.
Günaydın. Bam bam.
<laughs> Bam bam günaydın. Arkadaşlar dostlar herkese günaydın. Bugün 25 yıllık dostum Ümit kardeşimle beraber hem Melanur'a hem kefale hem de Allah izin verir de güzel balık yakalarsak canlı bırakmayı da planlıyoruz. En son videodaki yerime geldim dostlar. Konyaaltı'nın sahilindeyim. Yaklaşık 2 derece hava sıcaklığı var. Şuranın güzelliğine bakar mısınız dostlar? Çok güzel Antalya. Ama bugün gerçekten çok soğuk. Arabamızı park ettik. Meramıza doğru gidiyoruz.
Emre, bir top getirseydik şurada tam.
Aynen arkadaşlar, bu arada Ümit kardeşim eski Çanakkale Dardanelspor'un hem kaptanı hem eski milli futbolcumuz. Hem uzun yıllar beraber top oynadık. O Çanakkale'deydi, ben buradaydım. Dostluğumuz dediğim gibi 25 seneye dayanıyor. Çok kaliteli adamdır. Balık tutmayı benden öğrendi. <laughs> <laughs>
Okuldan kaçıp geldiğimiz mekanımız.
Aynen. Kanka kaç sene önce geliyorduk buraya?
Kanka ortaokuldan beri buradayız yani.
Değil mi? 25-26 sene oldu neredeyse.
Aynen. Yani okuldan kaçıp direkt balık tutmaya sahile.
Aynen. Arkadaşlar sabah suyunda öncelikle biraz at çek yapacağız. Gördüğünüz gibi LRF takımlarımızla. Mikrojiklerle 5 gram, 10 gram, 18, 14, 20 grama kadar çıkacağız bugün. Biraz kıyıyı döveceğiz. Ondan sonra güzel bir yemleme yapacağız. İnşallah kefal çıkartabiliriz. Bugün yine kefali hedefliyoruz ama geçen avda çıkartamadım yüzeye. Hayvanları çok nazlıydı. Bakalım birazdan görüşmek dileğiyle her şeyimizi hazırlayacağız. Aççek'te görüşmek dileğiyle dostlar. Herkese rast gelsin diyorum. Sahile bakın, sahile. Rast gelsin dedim ama kapatamadım bu güzelliği. İki arkadaşımız var ileride. Tam şurada dostlar. Şurada. Hadi bakayım. Kanka güzelliğe bak ya.
Aynen, mükemmel.
Of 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 diyorum yani. Birazdan görüşeceğiz dostlar. 8 gram.
Sardin 8 lira.
Kanka sardin işte şey sen söyle.
Tamam.
O elinde tuttuğun gramajı küçük olanı. Ben üstümü çıkartacağım, çok bana şey ağır geldi ama. Arkadaşlar 8 gram flash mino'la başlıyorum. Bir iki oynak gördüm. Atışımı yapıyorum. Montumu çıkartacağım dostlar. Sıcak oldu. Sıcak derken ağır oldu yani. Aslında buz gibi. Bir iki zıplama oldu arkadaşlar oynak. Yani illa onu takmak zorunda değilsin kanka. Hangisini istiyorsan onu tak. Zaten LRF olduğu için.
Tamam.
Bayağı serin ama ha. Kanka oynaklara bak kanka. Bak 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 bak. Kanka git istiyorsan git. Git. Ya da gitme, gelirler kanka.
Bekle geliyorum, bekle. Kanka bu tarafa doğru geliyorlar. Aynen salla oradan. Yüzeyden çekiş yap kanka. Kanka. Oo, çok güzel oynak var dostlar. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Çok güzel oynak var. Ben buradan atış yapacağım. Of, burada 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 burada. Tam önümde. Kanka tam önümde. Ama ne bilmiyorum. Melanur mu? Tral mi? Yüzeyden hızlı çekiş yapıyorum dostlar. Uuu. Bro serin ya. Gel gel yanaş şöyle. Hava gerçekten buz gibi dostlar. Buz gibi. Biliyorsunuz zaten her yere kar yağıyor.
Aldı be. Aldı be. Aldı be. Arkadaşlar aldım ama kaçırdım herhalde. Evet. Kaçırdım tekrardan. Kankam takımı yaptım. Dostlar takımı da şöyle göstereyim. Geçen avda da gördüğünüz gibi şeffaf şamandıra bir kulaç tek fudok 5 numara kancamız. Kankam hiç uğraşma. Direkt süper. Kankam fırına doğru git. Dostlar geldiler. Çok fazla oynak var. Çok yakındalar. Alması lazım. Dibindeler bro. Ya ekmeğimiz yok bro. Aldı. Uuu, aldım arkadaş. Kanka iyi boy.
Oğlum kefal mi aldım lan yoksa? Kanka çekme çekme. Şişir. Ha seninki orada mı? Benimkini aldın.
Benimki de geliyor.
Benimkini aldın. Allah'ım boya bak, boya bak. Dostlar, şunun boyuna bakar mısınız? Başka bir şey demiyorum. Seninki niye geliyor? Görmedim mi seni? Şamyel kafalı.
Bak oğlum. Çıkma ya oğlum o.
Arkadaşlar, boya bakar mısınız? Şöyle. Şöyle göstereyim. Hop. Çok güzel bir boy. Ava devam. Çek bro bir daha. Ekmek duruyor mu sence? Ekmek duruyorsa sıkıntı yok. Dostlar, eğer yemleme yapmazsanız bu balığı yakalama olasılığınız bu şekilde gerçekten imkansız. Kesinlikle ve kesinlikle her zaman yemlemeniz lazım. 5 dakikada 10 dakikada bir yarım böyle küçücük ekmek parçaları suya atmanız lazım ki hayvanı cezbetmesi lazım. Sizin yeminiz de doğal bulup bugün 18'lik ip kullanıyorum. 3 tane kaçırdık, bir tane çok güzel aldık. Yarım kilodan fazla bir balık. İnşallah devamı gelecek. Hadi bakayım rast gelsin. Dostlar aldım. Güzel bir balık. Tam çay koyuyordum. Çok güzel. Bir melanur. Haydi bakalım. Kanka çay koyarken almış gitmiş ya. <laughs> Dostlar çok güzel bir boy. Hava devam. Arkadaşlar Ümit yapıştırdı. Yanaş kankam. Yanaş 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 yanaş. Süpersin be. Çok iyi değil mi? Melanur mu bro?
Aynen, aynen. İyi boy, iyi boy. Kaçmadı, kaçmadı. Çek, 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 çek. Kaldır, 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 kaldır. Oy be, oy be, boya bak be. Dostlar. Boyu görüyor musunuz arkadaşlar? Dur oğlum. Şöyle dostlar. 10 numara, 10. Ama güzel başladık. Haydi bakalım. Hayırlısı.
Vay.
Hop.
Hop.
Al kanka. Sırığına basma bro. Çok güzel boy be. Göster, yakına göster.
Evet arkadaşlar. Güzel bir boy.
Rast gelsin dostlar. Almadı, almadı, almadı. Görüyorum. Aldım. Aldım. Oh, kopardı lan. Kopardı kanka. Yok, kaçmış, kaçmış. Kaçmış. Kaçırdım dostlar.
At Emre. Aynı yere.
Bak bak.
Evet. Bayağı büyük bir oynak.
Çok yakında.
Tam üstüne gitti ama.
Yemiyor kanka. Kanka bu tarafa gel. Yok. Yemiyor evet. Ama top arkası olsa alırım.